Kıymetli dostlar, kıymetli canlar, hepinize selamlar, sevgiler. yirmi altı sıfır dört iki bin yirmi iki tarihinde akşam üzeri saat on dokuz civarında kanalımıza maalesef Rus hackerlar sızmıştır ve kanalımız saldırıya uğramıştır. Bundan üç ay önce de yine kanalımız saldırıya uğramıştı. O zaman da yine kanalımızı ele geçirmişlerdi ama tekrar YouTube yetkilileri, YouTube ailesi bizim işte bu videolarımızı izleyerek o zaman videolarımızı silmişlerdi. Kanalımızdaki videolarımızı YouTube kanalı bize geri vermişti. Bu sefer kanalımızdan bizim irademiz dışında canlı yayın yaptılar kıymetli dostlar. Canlı yayın yaparak orada işte bu kripto paralar üzerinden konularla kanalımızı kapattırdılar. üç ay önce yaptıklarını bu defa Rus hackerlar tarafından yaptırmaya çalıştılar. Onları tetikçi tutmuşlar bu kanal için. Mail adresimizi ele geçirmeye çalıştılar. Kanalı ele geçirmeye çalıştılar. Hatta yayını da yaptılar. Ama bir şeyi unuttular. Doğruların gözle görülmeyen orduları vardır. Siz o ordularla beraber inanmış insanları yenemezsiniz. Boşuna hiç uğraşmayın. Kıymetli dostlar, bu sözlerim onlara, sizlere değil. Ailemin fertlerine değil. Sizler benim ailemin fertlerisiniz. Biz yirmi bin kişilik bir aile olduk YouTube'da. İtirazlarımız sonucunda YouTube kanalında YouTube partnerimiz Ebru Hanım bize sağ olsun çok yardımcı oldu. Ona binlerce teşekkür ediyorum. Tüm YouTube ekibine binlerce kez teşekkür ediyorum. Yardımlarından ve katkılarından dolayı. Birçok emek verdiğimiz, birçok izleyenin olduğu, iyi insanlarla dolu olan bu kanalı hak sahibine tekrar geri verdikleri için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Hak geldi, batıl zail oldu. Batıl her zaman zail olacak. Biz kanalımızda edebe, ahlaka aykırı bir yayın asla yapmadık. Bu kanalda soytarılık, şaklabanlık asla yapmadık. Zaten bizim mizacımız değil. Şimdi soruyorum sizlere, Allah aşkına söyleyin, bu kanaldan bir zarar gören var mı? Siyaseten Hiçbir yere hizmet ettik mi? Peki diyeceksiniz ki ya Murat kardeşim, bütün bunlar tamam, hiçbir tanesi yok. Sorun ne? Neden bunlar bu kanala bu kadar takmış kafayı? Neden bu kanala bu kadar saldırıyorlar? Şimdi onu sizlere açıklayacağım kıymetli dostlar. Daha önce de yine sizlere söylemiştim. Ben bu kanalda, bu kanalı açarken sizlere bilgi amaçlı gayrimenkul konusunda bir şeylerin nasıl aranıp bulunabileceğini gösteren, pratik bilgileri içinde barındıran bir kanalla sizlerin karşısına çıktım. Herhangi bir sponsor, herhangi bir yardımcı olmadan tabiri caizse bedava dedim. Onun da ötesine geçtim. Önce dedim Allah'ın rızası, sonra dedim sizlerin duası için. Bunu her yayında söyledim. İşte ben bunu üstüne basa basa her yayında bu hainler için söylüyorum. Ben bunları söylüyorum ya. Ben bu kanalı bu şekilde açtım ya. Peki sizce kapitalist sistem ve o sisteme hizmet edenler böyle bir şeyi kabul ederler mi? Etmez. Neden? Çünkü adamların bir çıkarı yok. Adamlar bir de üstüne buradan zarar görüyorlar. Nasıl mı zarar görüyorlar? Anlatayım. Bu kadar zamandır bu kanalda beraberiz. Kanalı ilk açtığımızdan beri bizle birlikte olan kişiler de var. Onlar da umarım beni dinlerler. Ve kanalın altına da lütfen yorum yapın. Hatta yorumlarınızın, sizin yorumunuzdaki yorumlar hariç bizi destekleyen ailemizin diğer üyelerinin yaptığı yorumları da beğenin. Beğenin ki bu alçaklar bu kanalın ne kadar güçlü olduğunu Allah aşkına görsünler. Bundan sonra kanalımıza sonradan katılıp mesnetsizce yorumlar yapanların yorumlarını kaldıracağım. Önceden kaldırmıyordum ama bundan sonra o yorumları kaldıracağım. Beni kendi tuzaklarına çekerek, kendi istedikleri gibi bir Murat ve kendi istedikleri bir kanal hayali kuranlar o hayali boşuna kuruyorlar. Öyle bir kişiliğe sahip değiliz elhamdülillah. Ben kendi dünyam içinde siyaseti çoktan zaten sildim. Kendi şahsi görüşümde, kendi dünyamın içinde, ülkemizde ve dünyadaki siyasetin bittiğine inanıyorum. Artık eski siyasetin kalmadığını, değişen dünyada, global dünyada siyasetin de kesinlikle değişmesini, yüzünün artık değişmesi lazım gerektiğini düşünenlerdenim. Ülkemizde ve dünyada siyasetçi olayları bana göre bitmiştir. Bir elin beş parmağı kadar sayamazsınız. Şerefli, namuslu, dürüst siyasetçiler yok mu? Var. İnanın şu anda bizde de var. Ama Onlar da birilerinin artık zoruyla orada siyaset yapmak zorunda kalıyorlar. İnanın yoksa onların da yapacağını hiç zannetmiyorum. Dünyamız yeni bir boyuta doğru evriliyor. Geçmişte yaşadığımız hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak. Cebimizdeki paralar da dahil. Bütün insanlar, özellikle bu coğrafyadaki insanların buna hazırlıklı olması lazım. Zaten bu olaylara hazırlıklı olmayanları işte korona gibi veya morona gibi hastalıklar çıkartarak öldürmeye çalışıyorlar. Söylediklerime inanın ya da inanmayın. Bu size kalmış. Anadolu coğrafyasında dünyanın kurulduğu ilk zamanlarda Yüce Allah'ın en şerefli varlık diye yarattığı insanlık sancağı bu topraklarda dikilmişti. Bu bulunduğumuz coğrafyada dikilmişti. Ancak şeytani güçler insanoğlunu başta din ile ruhunu ve bedenini ele geçirdiler. İnsanlığı zapt ederek köle düzenine mahkum ettiler. İnsanoğlunu başta din ile ele geçiren bu Şambala örgütü kendilerini insanoğlundan, yani bizlerden daha yüksek bir varlık olarak, hatta Tanrı olarak görüyorlar. Kıymetli dostlar, dedim ya, insanoğlunun sancağı ilk bu topraklarda dikilmişti. Ondan sonra bu Şambala örgütü tarafından yerle yeksan edilmişti. Ancak sancak yine bu topraklardan ayağa kalkacak. Bir büyüğümün çok güzel bir sözü var. Sancak demişti, bu topraklardan ayağa kalkacak. Güneş bu toprakların üstüne doğacak. Zaten bu toprakların üstüne doğuyor. Batıdan da batıyor. Batı batacak. Savaşın en son halinde Yüce Allah'ın gökyüzünde görülmeyen orduları vardır. O ordular insanlığa yardıma gelecekler. Bizim yardımcımız olmaya gelecekler. İşte bu kısa özetle ben tüm bu dünya düzenine karşı çıkan kardeşlerinizden biriyim. Sizin içinizden biriyim. İnsanlığı şeytanlığa karşı savunan birisiyim. Enki, Enlil, Habil ile Kabil, Agartha, Şambala. İyi ve kötünün savaşında benim safım belli ve ben bu safımı bu ekranlar önünden sizlere ve onlara çok duyurdum. Onlar bunu çok iyi biliyorlar. Yüce Allah'ın verdiği canı ancak Yüce Allah alır demişti merhum Cumhurbaşkanımız Turgut Özal. Yüce Allah'ım ona gani gani rahmet eylesin. Suikaste uğramıştı. Yaşı yetenler hatırlayacak. Kürsünün arkasından kalkınca bu lafı söylemişti. Gözümüzün gördüğü hiçbir şeyden korkmayan Allah'ın aslanlarıyız. Telefonuyla, adresiyle, her şeyle açık olan bir kardeşinizim. Demek ki fıtrat yine değişmez. Bu kan yine o kandır. Ne diyorum ben? İhalelerin sizi nasıl İhalelere nasıl yapılacağını anlatıyorum. İhaleler olduğu zaman onların linklerini veriyorum. Bankadan ihaleler olduğu zaman onların linklerini veriyorum. Nasıl katılabileceğinizi size söylüyorum. Bunlar onların işine gelir mi? Gelmez. Onlar uyuyan insanı severler. Çünkü biz onların yaşam alanlarına müdahale etmiş oluyoruz. Onların kan emicilerin kan emmemesini sağlıyor ve hak eden insanların bu tür işlere girmesini sağlamaya çalışıyoruz. Onun için onlar bizi sevmezler. Bir, bunlar. İki, ucuz yerleri bulmaya çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar sahibinden nokta com'dan veya diğer ilan sitelerinden ucuz, kelepir olan yerleri bulup sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Yani emlak piyasasını bedava verdiğim bu hizmetten dolayı ikincisi onları karşıma alıyorum. Arayanlar var. Telefonumda bir dünya mesajlar var. Sponsor olalım, bizim ilanlarımızı ver. İşte haftada iki kere ver, üç kere ver diyenler var. Mesaj atanlar var. Bunların hepsini bertaraf ettik. Ben kimsenin sponsorluğunu da kabul etmiyorum. Adamlar beni severler mi? Bu kanalı severler mi Allah aşkına? O verdiğim ilan siteleri de atıyorum işte sahibinden nokta com. Onlar da beni sevmezler. Yüce Allah sevsin diyorum. Tabii hal böyle olunca yurt dışında yaşayan o bizim vatandaşımızı kim kazıklayacak? Bu işlerden bilgisi olmayan insanları kim kazıklayacak? Onun için bizi sevmezler. üç. Sizleri tapu konularında uyarıyorum. Daha bugün bir telefon aldım mesela birisinden. Ee, size dedi bir şey danışacağım. Acaba dedi istimlak olan bir yer alınır mı? Ben de alma dedim. Beni az çok tanıyorsunuzdur. Adam da adamcağız da belki vazgeçmiştir. İyi ki de vazgeçmiştir. Hisseli yer almayın diyorum. Arsacılar beni sever mi? Sevmezler. Doğru dürüst yer alın diyorum. Konut imarlı tapular alın diyorum. Villa imarlı tapular alın diyorum. Gidin imar müdürlüğünden sorun diyorum. Arsacılar beni sevmezler. Neden sevmezler? Ya çünkü bunlar daha düne kadar hala bile radyolarda bir kilo bal karşılığında arsa veriyorlar. Arsa sözde arsa veriyorlar. Hep hisseli yerleri veriyorlar millete. Ucuz satıyoruz, gel al şurada burada diyerek. Bu adamlar beni severler mi? <laughs> Sevmezler. dört. Web tapu işlerini anlatıyorum. Daha geçen işte bunlar saldırmadan önce tapu işlemlerini nasıl yapacağınızı anlatıyordum sizlere. İşte tapu işlemlerini şöyle yapın, böyle yapın, şuradan gelin, linkini bırakıyorum diyorum ya. Tapunun önündeki muameleciler beni sever mi? Sevmezler. Çünkü ben anlatınca siz onlara para kazandırmayacaksınız. Gideceksiniz bu bilgilerle kendiniz yapacaksınız. O adamlar da beni sevmezler.
Tapuda çalışan memurlar da dahil. Hepsi için söylemiyorum. Bakın hepsi için söylemiyorum. Muamelecilerle kim işbirliği içindeyse onlar için söylüyorum. Şerefi ile, işini layıkıyla yapan herkes bizim başımızın tacı. Şimdi kıymetli dostlar, bu söylediklerimi hepsini bir araya toparlayın ve ilk başa dönün. Ulan bu Murat söylüyordu, siyasetten bahsediyordu. Ne acaba diyordunuz değil mi? İşte bunların hepsinin, bu iş kollarının <laughs> hepsinin oralara kadar dayanan ağabeyleri var, ablaları var. O arsalarda kim bilir kimlerin payları var. O dairelerde kim bilir kimlerin payları var. Kimlerin inşaat şirketleri varsa. Geldiniz mi şimdi ilk başa? Ve onlar da beni sevmezler. Onlar da neden sevmezler? Onlar belediye meclis toplantılarında beraber A parti, B parti hepsi arkadaşlar zaten aynı mahallenin içinde. Kendi çıkarları doğrultusunda bir dünya kararlar çıkartırlar. Ama dışarıda milleti birbirine düşürürler. Aman onlar girmesin diye. Onlar da bizi sevmez kıymetli dostlar. Şimdi umarım Murat kardeşinizi niye sevilmediğini, niye kanalına bu kadar saldırı olduğunu anlamışsınızdır. Biz bu kanalda hiçbir zaman şebeklik yapmadık, şaklabanlık yapmadık. İnsanlara doğru dürüst bildiğimiz bilgileri aktarmaya çalıştık. Eskiler, ailemizin eskileri biliyor ama belki yeni üyeler katılmıştır. Onun için hem eskilere hem de yenilere, ailemizin tüm üyelerine bunu açıklamak zorundaydım ve açıkladım. Bir gün buradan, bu dünyadan, onların çok sevdiği bu dünyadan terk-i diyar edersem bu konuşmalarım kayıt altında kalsın diye özellikle de yayınlıyorum. Çünkü tüm bu anlattıklarımın sebebi bunlardır. Sebepleri bunlardır. Kıymetli dostlar, rahmetli Aytunç Altındal abimiz vardı. Onun da eski bir videosunda aynı buna benzer bir konuşması vardı biliyorsunuz. Belki bilenler bilir, kendisini takip edenler ya da kitaplarını okuyanlar, okuyanlarınız bilirsiniz. Ben de size bu açıklamayı hem kayıt altında olsun hem de sizler bilin diye yapıyorum. Geçtiğimiz videoda yayınladığım işte önümüzdeki programda şunu yapacağım, bunu yapacağım demiştim. Yeni programlar yapacağım anlatmıştım. Bakın biz ne zaman ihalelerden bir şey yayınlayınca işte bunlar başımıza geliyor. Bugün yine başka bir dostumuzdan yüzlerce telefon aldım. Bana mesaj atanlar oldu. Mesajlarıyla, Instagram sayfasından yazanlarla, telefon açanlara binlerce teşekkür ediyorum hepinize. Abi yapma diyor ya. İhale diyor yapma diyor abi diyor. Baksana bunlar diyor saldırıyorlar diyor. Yapma değil, yapacağız. Yapalım daha çok saldırsınlar.
Onlarla mücadele etmezsen bir gün onlar senin kapını çalarlar kardeşim. Biz onlarla burada hem mücadelemizi vereceğiz hem de iyi şeyler yapmaya çalışacağız. Biz kanalımızda kötü bir şey yapmıyoruz. Her şeyimiz ortada zaten. Tüm destekleyen, beni seven dostlarımın hepsine binlerce selam olsun gerçekten. Hepiniz beni yürekten desteklediniz. Kanalımızda aynı çizgiden devam etmeye, programlarımıza, yayınlarımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Hiç hız kesmek yok. Aynen devam. Bayramdan sonraki ikinci haftada aynen dediğim gibi yeni programımızı da yapacağız. Belki de Türkiye'de olmayan bir programı sizlerle paylaşacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Beğenilerinizi çoğaltarak bekliyorum. İşte bunlara inat olarak bekliyorum. Geçtiğimiz kapatmalarında kanalımızı ele geçirmelerinde de sizlere aynı şeyleri söylemiştim. Yine burada da bu sefer tamamen artık içimi döktüm. Bizi siyaset meydanına çekmeye çalışanlar bunu başaramayacaklar. Kimse bize sponsor olamaz. Yüce Allah bize sponsor olmuş. Bunlar kim? Her zaman devam ediyoruz. İlk önce ne dedik? İnternet ortamından uzak. Bu işlerden uzak. Ağabeylerimiz, ablalarımız var. Biz onlar için bu programı yapıyoruz. Ondan sonra ne dedik? Çalışan kardeşlerimiz var. Eşiyle beraber çalışıyor. İlanlara bakmaya fırsat bulamıyor. Bizim videolarımızı izlerken belki sebeplenir diye yapıyoruz. En önemlisi de önce Yüce Allah'ın rızası, ondan sonra da sizlerin duası için yapıyoruz. Yüce Allah'ım da kabul etsin inşallah. Tabii Kadir Gecesi'nin Ramazan ayının son günlerinde hangi güne denk geldiği de Yüce Allah'ın bileceği iş. Ama ben geceniz mübarek olsun diyorum. İbadetleriniz kabul olsun. Yüce Allah'ım tuttuğunuz oruçları da kabul etsin inşallah. Sağlığınız için, sizi sevenler için. Kendinize çok çok iyi bakın. Yüce Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın kıymetli dostlar.